Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte katıl tarafında yaptığımız haftalık trade'in değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Fakat bunu normalde katıl kademe 4 tarafına atıp değerlendirmemizi orada incelemek üzerine bir video tasarlamıştık. Fakat bu videonun içerisinde sizlere trade'de, yani alsat yapmada stop taşıma ve işlem sürekliliği mantıklarını da anlatmam gerekiyor. Ben de madem bu içerisinde eğitim barındıran bir video dedim, o zaman her zaman söz verdiğim gibi eğitim videolarının herkese açık olmasını sözünü sizlere vermiştim. Bu nedenle de bunu herkese açık şekilde paylaşacağım. Yani videonun aslında ilk başında sizlere trade işlemlerinizde, alsat işlemlerinizde stop taşımak ve işlem sürekliliğini takip etmek nedir? Bunu detaylı şekilde anlatacağım. Sonra videonun kalanında katıl tarafında haftalık olarak ne kadar getiri elde etmişiz, biz katıl tarafında neler yapıyoruz, katılmak isteyenler önceden görmek isterse de bunları görmüş olacağız. Baştan söyleyebiliriz ki bu hafta içerisinde piyasa oldukça bozuk olmasına rağmen %6,5 civarında haftalık trade'den getirimiz ortaya çıktı. Bu da kümülatifte aylık %20'ler bandına kadar gelecektir. Tabii ki daha aşağı olduğu, daha yukarı olduğu dönemlerde olacak. Endeks korelasyonunun kuvvetli olduğunu da yine burada bilmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle eğitim kısmımıza geçelim. Akabinde haftalık değerlendirme ile birlikte katılda neler kazanmışız, neler kaybetmişiz birlikte bakalım. Burada bist 100 tarafında sizlere bir örnek senaryo hazırladım. Bu örnek senaryoyu 30 dakikalık grafikte sizlere göstereceğim ve bu sayede de bu işlem taşıma ve süreklilik kısmını daha net şekilde anlamış olacaksınız. Önce bir grafiğimizi hazırlayalım. Bakın grafiğimiz bu şekilde. Şimdi burada asıl anlatmak istediğimiz nokta, biz şöyle bir senaryoyu düşünmeye çalışıyoruz. Dikdörtgen içerisine aldım. İşlemler de şuradayken, yani biz aslında 24 Nisan 13.30 13.00 tarihlerinde işleme giriş yapmaya çalışıyoruz. Burada bir yükseliş sinyali almış olabiliriz. Örneğin bakın göreceli güç endeksi kendi hareketli ortalamasını kesmiş. Ya da başka bir sinyal almış olalım. Örneğin stokastik RSI'dan bir al sinyali oluşturmuş olalım. İşte tam burada gördüğünüz gibi aşağıda, hatta şunu biraz daha büyütürsem rahat göreceksiniz. Bakın şurada 13.00'da stokastik RSI'dan bir al sinyali oluşmuş. Biz de bununla işleme girmiş olalım. Hangi indikatörle işleme girdiğinizin çok bir önemi yok aslında. Sadece burada işleme girdiğinizde neler yapmanız gerekiyor buna bakacağız. Örneğin biz burada şu mumun kapanışında, yani 13.30'daki mum kapanışında işleme giriş yapmış olalım. Biz burada tabii ki ne yapacağız öncelikle? İşleme girdiğimiz nokta için bir kar al seviyesi belirleyeceğiz. İki stop loss noktası belirleyeceğiz. Bunları belirlemeden işleme girerseniz çok büyük olasılıkla uzun vadede zarar edeceksiniz. Ben zaten şimdi katıl kademe 4'teki bu haftalık da günlük trade şirketlerimizin de ufak ufak Excel'lerini tutuyorum. Biz yıl sonunda neler kazanabilmişiz, neler kaybetmişiz bunları da göstermek için. Sizler de kendi trade işlemlerinizde böyle bir liste tutuyorsanız, eğer işleme girdiğinizde bir kar al noktası ve bir stop noktası belirlemezseniz o zaman uzun vadede çok ciddi kayıplar yaşadığınızı göreceksiniz. Bu nedenle bizim ilk etapta yapacağımız şey, işleme nerede girmiştik? 13.30 mum kapanışında girmiştik. Bizim kar al noktamız burada. Şurası diyelim. Bu seviyesi de çok önemli değil. Şuradaki bir nokta 9400 direnci diyelim. Burada stop olacağız. Aşağıda da 9300'de de ne yapacağız? Yine stop olacağız. Birinde kar alarak, birinde zararda olarak. Şimdi ne yapmış oluyoruz burada? Bir kar al noktamıza bakalım. %0.7, %0.8 ile biz Karımızı almış oluyoruz. Stop olduğumuz seviyede ise şöyle bakarsak daha rahat göreceğiz. %0.2. Yani aslında biz 1'e 4 RRR'la hareket etmiş oluyoruz. Bir işlemimizin pozitif olması bize 0.8 kar marjı verirken stop olması 0.2 zarar veriyor. Bu da demek oluyor ki ben 5 işlem açsam bu 5 işlemden bir tanesi karla kapanıp 4 tanesi zararla kapansa bile o hafta ben 0'a 0 ya da o gün 0'a 0 çıkmış oluyorum. 2 işlemim karda olursa 1.6 kar marjı almış oluyorum. 0.6 zarar yazıyorum. Yani %1 artıyla günü tamamlayabilmiş oluyorum. Burası zaten başta da bildiğiniz noktaydı. Peki burada stop taşıma ve işlem sürekliliği nerede devreye giriyor? Şimdi ben işleme girdikten sonra 14.30 kapanışıyla düzeltiyorum. 13.30 kapanışıyla işleme giriyorum. İşlem yukarı doğru hızlı hareket ediyor, hareket ediyor ve stopunu yani kar al noktasını kırmayı başarıyor. Şimdi burada kırmayı başardığında biz kar al noktamızda örneğin %50'lik bir mal satışı gerçekleştirebiliriz. Fakat bu mal satışı gerçekleştirdikten sonra bunun devam ettiği yükselişini takip ederken mutlaka bazı önemli noktaları devreye sokmalıyız. Zaten benim 9400'deki direncimi kırdı. Ben de yarısını sattım malımın. Dur bakayım nereye kadar gidecek diye burada takip yapılmaz. Hemen yeni bir kar al noktası belirlenip daha da önemlisi buradaki stop loss noktanızı hemen kaydırmaya başlamanız gerekiyor. Örneğin siz bunu gördükten sonra işlemler hareket etti ve 9460'lar seviyesinde şu an fiyat grafiği, yani biz 17.30 mumundayız diye kendimizi düşünelim. Bizim burada hemen yeni bir kar al seviyesi belirlememiz, bundan daha önemlisi de artık aşağıdaki stop noktamızı en azından kar al noktamızın üzerindeki bir yere, yani en azından kar al noktamız ya da üzerindeki bir yere tekrar konuşlandırmamız gerekiyor. Biz burada ne yapmışız bu basit örneğimizde? Yeni stop loss noktamızı 9400'de kar aldığımız için 9435 seviyesine getirmişiz ve artık bizim stop noktamız burası. Yani biz şu grafikteyken hızla bir satış dalgası oluşursa, siyasi nedenlerle, ekonomik nedenlerle bir haber akışıyla satış oluşmaya başlarsa dahi biz ilk kademeyi sattığımız yerden daha yukarıda kar satışı gerçekleştirmiş oluyoruz. Demek ki bizim kar al noktamızı kırdıktan sonra bizim yapacağımız ilk şey kar al noktamız seviyesi ya da üzerindeki bir seviyeye şu stop loss noktamızı kaydırıyoruz. Yani artık bizim şu stop loss noktamız devre dışı oluyor. Yeni stop loss noktamızla hareket ediyoruz. Bundan sonra kar al noktasını yeni bir yere taşımakta evet fayda var ama taşımasanız dahi gün içerisinde takip ederek sizi tatmin eden bir seviyede satabilirsiniz. Çünkü yeni stop loss noktanız zaten kar al noktanızın üzerinde hareket ediyor. Bu işlemi öğrendiğimizde bizim işlemlerimizin de çok daha kuvvetli, çok daha başarılı olduğunu görebileceksiniz. Şimdi gelin biz bu hafta neler yapmışız Katıl Kademe 4'ün haftalık trade şirketlerini paylaştığımız kısımda onlara bir bakalım. İlk şirketimiz bildiğiniz gibi Turkcell'di. Bu nedenle Turkcell'in analiziyle başlayacağız. Haftaya pazartesi günü başlamak için biz pazar günüydü yanlış hatırlamıyorsam haftalık trade şirketlerimizi paylaştık. Yani pazartesi işleme doğrudan girebiliyorduk. Bizim burada işleme girmemizle birlikte aslında bu Turkcell örneğini size anlatmak için bu örnek çıkmıştı. Eğitim videosu olduğu için de herkes faydalanabilsin diye herkese açık paylaştım. Şimdi Turkcell tarafında bizim aldığımız kar marjları %3.30 seviyesinde. Fakat biz Turkcell'de işleme girerken 99 TL kar al seviyemiz demiştik. Yani şurada gördüğünüz 99 TL bizim kar al seviyemiz.
91.60'da, yani şurada gördüğünüz 91.60'da bizim stop seviyemizdi. Şirket 96 liralara kadar hareket edip %3.2 kar marjını verdi ve bu sayede aslında işlemimizi başarıyla çıkartabilme imkanını bize sağladı. Ama şu aşağıdaki stop loss seviyenizi en azından yukarı doğru hareketler başladığında giriş seviyenize kadar çekmediyseniz 99 liraya hareket etmeyip aşağıda 91.60'a girdiği için biz aslında burada %1.5 1.4 civarında ne yapmış oluyoruz? Zararla işlemimizi kapatmış oluyoruz. Bu nedenle haftalık trade şirketlerinde de stop loss seviyenizi güne hızla başlayan bir Turkcell ya da güne hızla başlayan bir trade şirketi varsa %1, %1.5, %2, %2.2, 2.4, 2.5 diye gidiyorsa artık bizim bu stop loss seviyemizi en azından giriş noktamıza çekmemiz gerekiyor. Örneğin %3'leri aştığı zaman %2'lik kar marjı olan bir noktaya yeniden konuşlandırmamız gerekiyor. Yani Turkcell'de aslında stop taşımayı başaranlar en az %2,5-3 civarında kar marjı alırken stop taşımayanlar %1,5 zararla işlemi sonlandırmış oldu. Buradaki ikinci şirketimiz haftalık trade'de neye bakmıştık? Aselsan'a bakmıştık. Aselsan'da bizim giriş seviyemiz aslında videoyu çektiğimizde 129 liralar seviyesindeydi ama biz gün içerisindeki olası düşüşlerle birlikte giriş seviyemizi 127 lira bandına konuşlandırmıştık. Bu 127 liralar bandından da aldıysanız, 129'dan da aldıysanız çok fark etmeksizin %6,5'lar civarında kar marjımız gerçekleşmiş oldu. Kar seviyesi olarak da 133 liraları söylemiştik. Bugün 135 liraları kadar gösterdi. Bu da isterseniz stopunuzu kaydırabilirsiniz ama böyle %5, %6, %7 civarında kar verdiyse doğrudan kar cebe yakışır deyip işlemi sonlandırmak da mantıklı, akıllıca bir seçenek olabilir. Bunun da altını çizelim. Yani ikinci şirketimiz Aselsan'dan doğrudan %6,5'luk bir getiriyi elde etmiş olduk. Buradaki üçüncü şirketimiz Migros'tu. Ne yazık ki Migros'ta işleme giremedik haftalık trade şirketimizde. Çünkü biz burada şunu konuşlandırmıştık. 501 lirada sert bir direnci olduğunu ve daha da önemlisi bizim işleme girmek istediğimiz dönem, yani 18 Nisan'da videoyu paylaşıp 21 Nisan'da işleme gireceğimiz o dönemde bakın stokastik RSI seviyeleri inanılmaz yukarıdaydı. Bakın 18 Nisan'da bu seviyede, yani 72 bandındaki bir stokastik RSI'nin güvenli ve iyi bir yer olmadığını sizlere ifade etmiştim. Keza Moving Average Deviation tarafında da böyle bir şişkinliği yine bakın görmüştük 18 Nisan'da ve biz de burada şu kararı vermiştik. 501 lira direnç seviyesini kırarsa o zaman işleme girebileceğiz demiştik. Ne yazık ki 501 liralık direnç seviyesini kıramadı ve sonrasında da sert satış yemeye başladı. O yüzden 3. şirketimiz olan Migros'ta aktif bir pozisyon alamadık. Fakat şöyle güzel bir durum var. 24 Nisan'da paylaştığımız videoda, yani şu mumun açılışıyla birlikte biz ne yapmıştık? Deprem sonrasında perakende şirketlerinde Migros ve Bimaş'ta yukarı hareketler olacağını tespit ettiğimiz için 24 Nisan'daki günlük trade hisselerini, bu haftalık trade hisselerinin değerlendirmesi, günlük trade hisseleri tarafında Migros ve Bimaş'tan bahsetmiştik. Bimaş tarafında %4.75, Migros tarafında da %3,8'i Perşembe ve Cuma günü 2 günde, yani ortalama %4,5'u 2 günde elde edebilmiştik Migros ve Bimaş tarafında. Gelelim buradaki dördüncü şirketimize haftalık değerlendirmede Banvit tarafına. Banvit'te indikatörlerimizin sinyalleri çok kuvvetli gözükse dahi doğrudan açılışla birlikte aşağı doğru hareket etti ve bizim burada 147,5 liradaki desteğimize doğrudan oturdu. Biz doğrudan stop olmuş olduk ve Banvit'te eksi %2 ile işlemimizi sonlandırmış olduk. Son şirketimiz olan PC İletişim'e baktığımızda haftanın ilk gününde yavaş yavaş hareketiyle birlikte bize %9.74'ü sundu ve açılışıyla birlikte aslında %10'u verdiği için haftalık trade şirketlerimizin ilki olan PC İletişim doğrudan bir tavan gösterdi. Zaten bizim de kar al seviyelerimiz aslında ilk başta 13.70'lerdi. İkinci tarafta da 13.40'lar seviyesiydi. Doğrudan düzeltiyorum, 14.40'lar seviyesiydi. Yani ilk direnci olan 13.70'lere hızlı açtı. Belki buradan bir kademe kar realizasyonu almış olursunuz. İkinci de 14.40'lara hareket ederek ikinci kar seviyesine götürdü. Eğer iki kademede sattıysanız bile %7'ler bandında PC İletişim tarafında da kar marjı üretmiş olduk. Kümülatife baktığımız zaman %6 bandında özellikle Banvit'in stopu ve Turkcell tarafını yakalayamadıysanız burada biraz daha Aselsan ve PC İletişim tarafı portföyü, yani haftalık trade yapısını götürmüş oluyor. Migros ve Bimaş'ta günlük trade'ler buraya çok ciddi etki ediyor ama haftalık trade'i incelediğimiz için bunları aslında ne yapmıyorum, devreye almamış oluyoruz. Bu bağlamda baktığımızda 21-25 Nisan haftasını %6-6,5'luk bir kar marjıyla tamamlamış olduk. Bu da oldukça güzel bir noktadır. Aslında burada kendini katıl tarafının amorti etme yapısını da ben bu şekilde oluşturmuştum. Hemen hemen bakacak olursanız 50 bin lirayla bir trade yaptığınızda bir haftadaki getirimiz 3 yıllık katıl kademe 4 üyeliği ücretini çıkartmış oluyor. Yani bir hafta trade yapıp sonra 3 yıl boyunca içerideki videolara ücretsiz erişim sağlamış oluyorsunuz. Bu da önemli ve güzel bir noktadır diye düşünüyorum. Umarım sizleri mutlu eden iyi bir süreci geçiriyoruzdur. Endeksin ileriye doğru, yani şu 10.400 hedeflerine, orta vadeli rallilerine başladığı günlerde tabii ki haftalık kar marjlarımız bunların çok daha üzerine çıkacaktır. Borsanın çok sert düşüşler gösterdiği günlerde de kar marjlarımız bunların altına inecektir ama haftalık %6'lar oldukça güzel seviyelerdir diyebiliriz. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi yapıp siz de aktif şekilde bu videolardan yararlanabilirsiniz. Trade stop taşıma ve işlem sürekliliği noktasını da lütfen bir kez daha gerekirse baştan izleyip kendiniz bireysel olarak trade yapıyorsanız dahi bunu kullanmayı unutmayın diyorum. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.